Bugün ameliyat edeceğimiz yabancı uyruklu hastamızın gastroskopisindeyiz. Hazırlıklarını tamamladık. Kan tahlilleri, endoskopisindeyiz şu anda sırada. İlk olarak midede bir problem var mı yok mu diye mideye girip bakacağız. Burası yemek borusu. Yemek borusundan midenin içine iniyoruz ve şu an midenin içindeyiz. Midede bir problem olup olmadığına ayrıntılı olarak bakacağız. Burası midenin çıkış kısmı pilor. Oradan geçip duodenum dediğimiz on iki parmak bağırsağının içine gireceğiz ve burası on iki parmak bağırsağı ve oradan da duodenumun ikinci kıtası dediğimiz kısma bakacağız. Evet, burası da duodenumun ikinci kıtası. Herhangi bir problem var mı yok mu diye bakıyoruz. Burada herhangi bir problem yok ve geri yavaşça geliyoruz. Burası mide. Tersten bakıp yemek borusunu göreceğiz. Burası da fundus, açlık hormonu salgılanan kısım ve mide içinde herhangi bir problem olmadığını görüyoruz. Mide fıtığı da yok hastamızın. Ve yukarıdan görüntüsü midemizin gayet iyi. Ortalama otuz sekizinci santimde Z hattımız, o da gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı olmadığını görüp yaklaşık kırk beş saniye içinde işlemimizi sonlandırıyoruz. Ve artık hastamızın hazırlıklarını tamamladık. Öğleden sonra da hastamızı ameliyata alıp yeni yaşamına kavuşturacağız.